YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle dokuz on sekiz Eylül'de düzenlenen Toronto Film Festivali'nin ilk düzlüğündeki Oscar havadislerini paylaşıyorum. Toronto Film Festivali özellikle iki bin altıdaki Crash'in zaferinden bu yana Oscar'ın habercisi, Oscar canavarı bir festival olarak e, anılır hale geldi ve bu dönemde de e, yani iki sene haricinde en iyi film dalında zaferi e, çıkarttı ve bunun içinde farklı eğilimler devreye girebiliyor. E, bu sene de açıkçası özellikle yani Netflix'in Power of the Dog e, üzerinde uğraşmaları, e, Dune'un e, şey Warner Bros'un Dune'u var. İşte The Humans, e, A yirmi dördün filmi, e, Prime Video'nun e, Louis Wain, Hero e, gibi filmleri var. E, Mad Woman's Wall gibi. E, yani Toronto'yu önemli bir e, Oscar platformuna dönüştürme arzusu var. E, bu sene özellikle yani Venedik'ten hani Power of the Dog, e, bir hani Nomadland gibi, Shape of Water gibi e, Venedik'ten zafere ulaşıp oradan yürür mü gibi bir algı vardı ilk başta. E, ama öyle bir olay yaşanmadı. Sadece Jane Campion en iyi yönetmene kaydırıldı. E, o yüzden de yani en iyi yönetmen dalında daha önce Oscar'da adı geçen e, bir yönetmen ödül aldığı zaman e, The Master'la Toronto'da da gösterilmişti o film. Filme aday olmadan üç dalda adaylık alabilmişti. E, öyle bir durum var. E, Power of the Dog özellikle yani Netflix'in bu sene çok böyle elindeki filmleri yine kullanamayacak gibi bir tutum var gibi geliyor bana. Özellikle The Hand of God'un Toronto'ya verilmemesi, e, Telluride artı e, Venedik artı, e, artı e, şey yapması, e, Londra Film Festivali yapması. E, ilginç bir strateji. Lost Daughter da öyle. Toronto'ya verilmedi. E, ve bunun haricinde yani Lost Daughter ne yapar merak konusu ama e, özellikle de Power of the Dog'un da yani oyuncu dallarında tam bir muammaya doğru gittiğini görüyoruz. E, yani özellikle yani Benedict Cumberbatch'in e, orada çok iyi olsa da yani net bir başrol mü tartışılır. Bu sebeple de şu anda e, yardımcı erkek oyuncu da Jesse Plemons'un adı öncesinde geçse de Kodi Smit-McPhee daha çok öne çıkmaya başladı ki yani filmin özellikle son bir saatini o alıp götürüyor. E, yardımcı er-, kadın oyuncu da Kirsten Dunst'ın adı geçse de yani o kadar da baskın bir adı geçecek bir şeyi yok. Yani ödülü alıp götürecek bir olayı yok. E, öyle bir durum da var. E, o yüzden de yani görüntü yönetmeni de Toronto'dan e, Trilobite ödülüne ulaştı ama yani Ari Wegner'in orada iyi kareleri olsa da hani alacak götürecek gibi bir olayı yok. E, bunun haricinde e, yani Power of the Dog da herkesi ikiye bölecek bir film zaten. Yani öyle bir alternatif bir, yani bir tarafıyla psikodelik, bir tarafıyla kara komedi tarafı var. Yani farklı noktalara gidip gelen bir film. E, o yüzden de yani Power of the Dog'un devrilmesi kolay bir sene bence. O yüzden yani bu sene özellikle Telluride'da açılan, sonrasında da Toronto'da gösterilen ve üzerine bayağı bir buzz olan Focus'un da e, yani BlacKkKlansman'le zaten Spike Lee'den İlk yarıştığı filmle e, Oscar aldığı film e, şeyini almıştı. Öyle bir portreyi devreye sokmuştu. Öyle bir e, markayı devreye sokmuştu. Üzerine almıştı ki Da Five Bloods'ı e, Netflix'in aday yapamadığını bile biliyoruz. E, o yüzden yani Focus'un özellikle Belfast üzerinde bir e, şeyi var. Yani onu bir noktaya getirme durumu var ve People's Choice Award verilecek hafta sonu. E, orada da yani seyircinin seçimi ödülü e, son on beş yılda özellikle kritik ve onu da alma ihtimali Belfast'ın çok yüksek. Yani Kenneth Branagh'ın özellikle bin dokuz yüz altmış dokuz yılının Belfast'ından bir e, aile hikayesinin üzerine gitmesi, insani bir filme imza atması ve kendi hatıratıyla kendi Roma'sına belki de imza atması devreye giriyor. Yani Roma e, şeyde e, ne, Venedik'te e, Altın Aslan alsa da anca yönetmen artı e, görüntü yönetimi artı yabancı filme ulaşabilmişti. E, belki de Belfast e, Roma'nın yapamadığını yapacak ve özgün senaryoda da özellikle favori e, Kenneth Branagh. Yani film ve e, özgün senaryoda favori. Bunun haricinde yönetmen dalına da e, aday olma ihtimali yüksek. E, yardımcı erkek oyuncu da da e, Ciarán Hinds özellikle yani alır mı almaz mı noktasına bile getirenler var. E, yardımcı kadın oyuncu da Judi Dench var. Yönetmen de Kenneth Branagh zaten aday olacak. E, kurgu, yapım tasarımı, görüntü yönetimine de bunları ekleyeceğini, bu adaylıklara ekleyeceği konuşuluyor ve e, özellikle yani başroldeki e, kadın oyuncu da e, çok böyle üzerine konuşulan bir isim oldu. No name bir isim olsa da e, onun da aday olma ihtimali var. E, çok bilinen bir isim olsa da Catriona e, Balfe aday olabilir. E, Belfast'ın üzerinde bir baz var şu anda ve Toronto'dan ona doğru yürüyecek gibi bir algı var. Dog'un aslında yani Venedik'te gösterildiğinden itibaren bir bu yılın Hell or High Water'ı mı olacak gibi bir noktaya ulaştı. Öyle bir e, soru işareti yarattı, açıktı. E, onu da yaşatacak gibi gözüküyor ama yani halen uyarlama senaryoda bir şeyler yapabilir. E, diğer dalları da buna ekleyebilir tabii ki. Zaten müzik dalını da ödülü alır. E, Jonny Greenwood çok iyi orada. Spencer'ı geçebilir orada. Yani ama görüntü yönetimine belki girebilir. Yani diğer dallara da kendini belli dallara sokabilir ama e, Netflix'in beklentisine göre bence biraz hayal kırıklığı olacak. E, Dune da burada özellikle Toronto'da e, People's Choice Award seyircinin seçimi ödüllerinde e, ilk üçe girme ihtimali yüksek bir film gibi gözüküyor. Yani film ve yönetmene de girecek ve Dune orada Denis, Denis Villeneuve'nin aldığı e, Tribute ödülü e, zaten bir göstergeydi. Yani halen de oradan böyle bir hani en iyi yönetmene yürür mü yürümez mi gibi bir e, konuşmalar devam ediyor. Ama yani burada bir tuhaf bir durumda e, devreye girebilir. Yani bir anda e, film ve yönetmenden birine girmeyebilir Oscar'da. E, çünkü yani bir bilim kurgu filmlerinin bu kadar öne çıkarılması e, çok böyle beklediğimiz bir durum değil Oscar e, nezdinde.
E, o yüzden de e, yani öyle, öyle bir durumda karşımıza çıkabilir ve Dune'un da yani devam filmlerinin de açıklanması e, dezavantaja dönüşecek ama özellikle görsel efekt dalında favori, ses dalında favori. E, müzik yapım tasarımına da bunları ekleyecek. Kurgu ve kostüme de ekleyebilir ve sinematografiye de aday olabilir. Gerçi ben beğenmedim açıkçası. Yani son dakika devre dışı da kalabilir. Greig Fraser çok böyle standart bir, vasat bir sinematografi e, yansıtıyor. E, Toronto'nun özellikle yani Belfast haricindeki bir diğer çıkışı The Humans oldu. E, A yirmi dördün filminde Stephen Karam e, e, kendi iki bin on altıda Broadway'e uyarladığı e, tiyatro oyununu e, uyarladı ve The Humans e, hem Steven Yeun, e, Amy Schumer, e, Jane Hudspeth, Hudshell e, ve işte Beanie Feldstein, Richard Jenkins gibi iyi oyuncuları var. E, bunun ötesinde de özellikle New York'un kanalizasyonlarında aile, bir ailenin sırlarını, kuşaklarının sırlarını devreye sokuyor ve e, özellikle tiyatro uyarlaması kıvrımları ve Lol Crawley'nin e, görüntü yönetmenliği de başarılı. E, onu da es geçmemek gerekiyor. Yani The Humans'ın aday olma ihtimali var ve en iyi uyarlama senaryoya da sızabilir. E, Jane Houdyshell da zaten tiyatro ödüllerinin zirvesine ulaşmıştı. E, onun yanında ama Richard Jenkins de burada başrol olsa da yan role kaydırılırsa bir yere gelebilir gibi. E, onu da görmezden gelmemek lazım ve Amy Schumer da özellikle e, genelde e, komedi filmlerinden bilsek de burada Amy Schumer'ın da yardımcı kadın oyuncudaki durumu görmezden gelinmemeli. E, A yirmi dördün pazarlamasına bağlı hepsi. Tammy Faye de özellikle Jessica Chastain'in Tribute ödülü almasıyla e, Jessica Chastain'in Oscar'ı geliyor mu gibi bir noktaya vardı ve halen de o e, görüşler devam ediyor. E, Jessica Chastain'in burada e, The Forgiven'ı da olması, yani iki filmi olması biraz dezavantaj. E, onun haricinde Andrew Garfield'da Tammy Faye'de yardımcı ka-, erkek oyuncuya girme ihtimali, e, aday olma ihtimali var. Çok iyi bir performansı var. Louis Wain var. E, Louis Wain'de de özellikle yani Benedict Cumberbatch'in, e, bu yılki en iyi performansı var. E, Tribute ödülünü de aldı ve Power of the Dog'dan çok daha iyi bir performans ve belki de kariyerinin en iyi performansı. O yüzden, e, yani burada bir şizofrenik bir karaktere de can veriyor. Şekilden şekle giriyor. E, tam akademinin seveceği bir performans var. O yüzden yani Louis Wain de orada es geçilmez. E, Louis Wain'in özellikle yapım tasarımı kategorisinde de Suzy Davis'e ödül getirme ihtimali var. E, ve bunun haricinde makyaj dalında, kostüm dalına da aday olma ihtimali var. E, Claire Foy'un adı geçse de çok böyle bir noktaya geleceğini düşünmüyorum. Görsel efekt dalında da bir sürpriz yapabilir adaylık konusunda. E, bunun haricinde özellikle Spencer üzerine konuşulsa da e, Jonny Greenwood, e, şeyde Power of the Dog'da daha çok konuşuluyor. Yani zaten Spencer'ın bu sene yaşayacağı hayal kırıklıkları ödül anlamında e, Venedik'te sıfır çekmesiyle başladı. E, o yüzden yani Spencer'da bir, e, Kristen Stewart gerçeği olsa da tabii ki e, yani bir anda aday olup ödülü bile alabilir ama yani, e, şeyden Venedik'ten başladı hayal kırıklıklarına. O yüzden yani Spencer'ın da, e, yani görüntü yönetiminde de müzikte de kadın oyuncuda da adı geçse de yani ben böyle sıfır çekme ihtimalini de görmezden gelmemek gerektiğini düşünüyorum.
E, bu yani o, onun haricinde e, Hero var. Hero zaten Prime Video'nun filmi. Farhadi'nin Hero'su People's Choice Award'da ilk üç ihtimalini görmezden gelmemek lazım hala. E, ve orada da açıkçası bir yere gelirse en iyi filme bile girebilir ama yani yabancı filmde zaten kesin e, girecek ve e, özgün senaryoda da adaylığı kesin gibi. E, büyük oranda olacak gibi. Jockey var. E, şey Sundance'den almıştı Toronto. E, ikinci gösterimini kapattı. Clifton Collins Junior orada çok iyi ama yani çok sıra gelmeyebilir ama yani burada ihtimaller arasında. Mothering Sunday var, konuşuluyordu ama Colin Firth'le özellikle e, Olivia Colman orada çok yani yardımcı role kayıyor. O yüzden yani başrol performansı da çok öne çıkarılacak gibi değil. Film düzgün çekilse de, görüntü yönetimi ve müzikleri iyi olsa da. E, bunların haricinde diğer belgeseller Hold Your Fire, Julia, The Rescue gibi belgesellerde üzerine konuşulan eserler oldular. E, Toronto'nun ilk düzlüğünde açıkçası. E, onları da es geçmemek gerekiyor. Ama şimdilik yani Belfast şu anda e, film dal- dalında e, favori giriyor son düzlüğe. Film kontenjanından filme girebilecek e, Flee daha bir öne çıkıyor ama Hero'nun da şansı olabilir tabii ki. E, o onları es geçmek gerekiyor ve e, Telluride'dan da e, King Richard Toronto'ya seçilmese de e, Belfast'te en çok zorlayan film oydu orada. O yüzden yani King Richard sürprizini de e, unutmamak gerekiyor.